Yeni arkadaşlar. Koş koş Tospişim, geç kalacağız. Merhaba arkadaşlar.
Niloya neden hepimizi buraya topladın? Artık söylemeyecek misin? Hı?
Söylersem sürprizin tadı kaçar. Birazdan anlarsınız arkadaşlar. Saat kaç oldu abicim?
Saat tam bir Niloya.
Tamam, şimdi gelirler. İşte sürpriz. Bakın geliyorlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Mete.
Merhaba Mete.
Mete'nin kuzeni Cem. Artık yeni bir arkadaşımız daha var.
Evet arkadaşlar. Cem benim şehirde yaşayan dayımın oğlu. Artık sık sık buraya gelecek.
Aa, bu ne güzel bir sürpriz. Hoş geldin Cem.
Hoş geldin.
Merhaba Cem.
Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk. Mete hep sizden bahsediyordu. Sonunda sizinle tanıştığıma çok sevindim.
Ee, ne duruyoruz arkadaşlar? Yeni arkadaş yeni oyun demek. Hadi hep birlikte oyun oynayalım ve Cem'e köyümüzü tanıtalım.
Evet tabii ya, tanıtalım.
Evet, harika bir fikir.
Yaşasın.
Hadi oynayalım.
O ne Cem? Aa!
Arkadaşlar, bu benim en yakın arkadaşım Uzun Kulak.
Uzun kulak mı? Ne güzel bir isim.
Ne kadar tatlı.
Ben tavşanları çok severim.
Ama uzun kulak neden o çantanın içinde Cem?
Çünkü bu çanta onun evi Niloya.
Uzun kulak bunun içinde mi yaşıyor? Neden kırlarda koşup oynamıyor?
<laughs> Arkadaşlar, Cem'in yaşadığı yerde öyle kırlar yok ki.
Evet arkadaşlar. Onu çantasından çıkarırsam Uzun Kulak korkar. Hem başına bir şey gelebilir.
<laughs> Hiç doğadan korkan tavşan olur mu Cem? Korkmanıza gerek yok. Bizim buralarda ona hiçbir şey olmaz.
Aslında Niloya doğru söylüyor Cem. Bak bu da Tospik. Niloya'nın kaplumbağası.
Tospik burada bizimle bütün gün koşup oynar. Bence uzun kulağı da bırakmalısın.
Tospik ona her yeri öğretir. Değil mi benim canım Tospişim? Bak senin de yeni bir arkadaşın oldu. Harika değil mi?
Hadi uzun kulak. Burada istediğin kadar koşup oynayabilirsin.
Ee ne duruyoruz? Biz de yeni arkadaşımızla ilk oyunumuza başlayalım. Ne dersin Cem?
Ben oyunlara bayılırım. Ne oynuyoruz?
Benim bir fikrim var. Dayım bize yeni bir top göndermiş arkadaşlar. Yeni topumuzla maç yapalım mı?
Bu harika bir fikir. Hadi.
Yakala Mine.
Top bende.
Koş Cem koş. Gol geliyor.
Aa! Ne yaptın Cem? Ta nereye gitti?
Üf. Şimdi kim gidip alacak topu?
Arkadaşlar gördünüz mü? Uzun kulak ne kadar hızlı. Teşekkür ederiz sevimli tavşan.
Bundan sonra kaçan topların peşinden koşmayacağız.
Aferin sana tavşancık.
<laughs>
Yaşasın yeni arkadaşlarımız.
Hoş geldin yeni arkadaşım. Uzat elini tanışalım. Hiç vakit kaybetmeden maceraya başlayalım. Anlat bana geldiğin yerleri, dağları, denizleri, evleri. Merak ederim ben seni. En çok sevdiğin rengi kırmızı, mor mavi mi? Yoksa yeşil mi? Söyle bana en sevdiğin yiyeceği. Birlikte toplayalım meyveleri. Koşalım, oynayalım, birbirimizi tanıyalım. Koşalım, oynayalım, köyümüzü turlayalım. Hoş geldin yeni arkadaşım. Uzat elini, tanışalım. Hiç vakit kaybetmeden maceraya başlayalım.
Köyümüz yeni arkadaşlarımızla çok daha eğlenceli bir yer olacak. İyi ki geldiniz Cem.
Bence de Niloya.
İyi ki sizinle tanıştım.
Hadi o zaman maça kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam ama dikkat et Cem. Topu bir daha o kadar uzaklara kaçırma.
Bence istediği kadar uzağa atabilir. Ne de olsa artık uzun kulak var değil mi? <laughs>
Hoş geldin yeni arkadaşım. Uzat elini tanışalım. Hiç vakit kaybetmeden maceraya başlayalım. Anlat bana geldiğin yerleri, dağları, denizleri, evleri. Merak ederim ben seni, en çok sevdiğin rengi kırmızı, mor, mavi mi? Yoksa yeşil mi? Söyle bana en sevdiğin yiyeceği. Birlikte toplayalım meyveleri. Koşalım, oynayalım, birbirimizi tanıyalım. Koşalım, oynayalım, köyümüzü turlayalım. Hoş geldin yeni arkadaşım. Uzat elini, tanışalım. Hiç vakit kaybetmeden maceraya başlayalım.